Sevgili Bertuğ, Türkçe kökenli olan isminiz engel tanımayan, güçlükleri aşan anlamına gelmektedir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum arıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Arkadaş canlısısınız, ev hayatını seviyorsunuz, sempatiksiniz, biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Biraz inatçı ve gerginsiniz. Üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. İsminiz size engeller ne olursa olsun güvenli, hırslı bir şekilde başarı ve finansal birikim peşinde gitme arzusu veriyor. Düşünceleriniz müzik, sanat, drama veya felsefe yerine iş ve para kazanma yolları, yolları etrafında odaklanıyor. Yeni fikirlere, yeni atılımlara başlarsınız ancak finansal olarak çabalarınızın karşılığını nadiren alırsınız. İstediklerinizi tam olarak gerçekleştiremediğinizde hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Son derece bağımsız ve kendine, kendi kendine yeten bir kişiliksiniz. Kimseden emir veya tavsiye almaktan hoşlanmıyorsunuz. Doğrudan konu hakkında konuşmaya inanıyorsunuz. Bu yüzden samimi ve ani birisiniz. Bu nedenle birçok arkadaşınızı kaybedebilirsiniz. Yakın ilişkilerinizde etrafınızdakiler iyilik, merhamet veya şefkat eylemlerini gözlemleyerek karşılık verme eyleminde olmadığınızdan şikayet edebilirler. Güçlü bir ebeveyn olabilir ve çocuklarınızı disiplinli bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Ancak onlara yaklaşmak ve şefkat göstermekte zorluk çekebilirsiniz. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz.
Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.